İskenderun Teknik Üniversitesi'nde 2015-2016 eğitim öğretim yılı sona ererken hafta sonunda yapılan kapanış törenine ilerlemiş yaşlarına rağmen azimleriyle herkese örnek olan mezunlar damgasını vurdu. İSTE İskenderun Meslek Yüksekokulu Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı öğrencisi 45 yaşındaki Dilşat Borazan ile Dörtyol Meslek Yüksekokulu Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Programı öğrencisi 35 yaşındaki Nihal Toksoy bölümlerini birincilikle bitirerek okumanın yaşı olmadığını bir kez daha ispatladılar.
Dilşat Borazan ben, 45 yaşındayım. Üniversite sınavına annemin teşvikiyle girdim. İlk başlar zorla girdim, çalışmadan girdim, çok istemedim ama girdim, kazandım. Büro yönetimini kazandım.
1989 yılında İskenderun Lisesi'nden mezun olan Dilşat Borazan, 2014 yılında annesinin teşvikiyle çok fazla çalışamadan girdiği üniversite sınavını kazanarak İskenderun Meslek Yüksekokulu Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı bölümüne yerleşti.
Büro yönetiminde okurken ilk zamanlar şöyle bir karar aldım. Vizelerden eğer zayıf alırsam okula gitmeyecektim, kaçacaktım açıkçası okuldan. Sonradan baktım notlar güzel ve ikinci dönem ağır ağır baktım bölüm birinciliğine oynuyorum ve kaldım. 23 yaşında bir hukuk fakültesinde oğlum var bir tane. O da okuyor, 3. sınıfta. O da bayağı mutlu. Şu anda yanımda değil, sınavlara giriyor. Ama telefonla destek olmaya çalıştı. Yine girdim sınava, kazandım. MYS ile tarih okumak istiyorum. Eğer kazanırsam, yani şöyle söyleyeyim, Kocaeli Üniversitesi'ni çok istiyorum. Tarih okuyacağım. Dikey'e de gireceğim. Dikeyle de halkla ilişkiler ya da iletişim okumayı düşünüyorum. Bilmiyorum neler olacak. Ama bu bütün her şeyin sebebi annem. Annemin sayesinde buralara geldim.
35 yaşındaki Nihal Toksoy ise 16 yaşında liseyi birincilikle bitirdi. Nihal Toksoy o dönemlerde İnönü Üniversitesi'ni kazandı. Ancak maddi imkansızlıklar nedeniyle kayıt yaptıramadı.
Ben Nihal Toksoy, 35 yaşındayım. Öncelikle ben liseyi bitirdiğimde 16 yaşındaydım. Malatya Üniversitesi'ni kazandım, İnönü Üniversitesi'ni. Okuyamadım maddi durumdan dolayı. Babamın durumu iyi değildi. Sonra da işte ehliyet sınavına falan girdim. Kızımın teşviğiyle, annemin, eşimin. ÖSS'ye girdim ondan sonra. Ve yani yeni adı YGS. Ondan düzgün 220 puana yakın bir puanla işte 4 yıl meslek yüksekokulu'nu kazandım.
Oraya gittim. İlk başta çok yabancılık çektim, zorluk çektim. Yine eşim çok sağ olsun, onun sayesinde, desteğiyle, annemin sayesinde, kardeşlerimin, hocalarımın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Zorlandığım halde yani gittim. 3 tane çocuğum var. Biri lise 1'e gidiyor, biri 4. sınıf, biri de 2. sınıfta. Bitirdim ama kız çocuklarımın geleceği için inşallah güzel bir amaca ulaşırım. Gelir kaynağım olur. O yüzden bitirdim bakayım şimdilik. Çok da mutluyum.
Mezuniyet töreni sonrası verilen iftar yemeğinde masaları tek tek dolaşan İSTE Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli, çocuklarının mezuniyet heyecanını yaşayan ailelerle sohbet etti. Nihal Toksoy ve Dilşat Borazan'ın mezuniyet sevincini de paylaşan Rektör Dereli, bu arkadaşlarımız okumanın yaşı olmadığını bir kez daha herkese gösterdiler. Kendilerini tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyorum dedi.
Eşhedü enne Muhammed.